Son 2 ayda Javier Milei hükümeti tarafından uygulanan şok terapisi Arjantin'in geçim kaynakları ve toplumu üzerinde olumsuz etki yaratmayı sürdürüyor. İşçi sınıfı yemek masalarında sığır etini daha ucuz tavukla değiştirdi. Orta sınıf dışarıda yemek yemeyi bıraktı. Halk gazetelerden indirim kuponları toplamaya başladı ve süpermarket raflarındaki fiyat etiketleri sürekli yenilendi. Peki Milei verdiği sözleri tuttu mu? Arjantin ekonomisi tam dolarizasyona hazır mı? Arjantin Devlet Başkanı Javier Milei göreve geldiğinde Arjantin ekonomisinde radikal değişiklikler yapma sözü vermişti. Milei'nin ekonomik politikaları ülkeyi yıllardır süren ekonomik durgunluktan çıkarmayı amaçlayan sert tasarruf önlemlerini içeriyordu. Hükümet harcamalarında kesintiler, devletin ekonominin üzerindeki yükünü hafifletme sözü ve dolarizasyon gibi radikal tedbirler Milei'nin en önemli hamleleri oldu. Ayrıca Milei bakanlık sayısını yarı yarıya azaltarak devlet yapısında önemli bir daraltma gerçekleştirdi. Milei'nin başkan seçildiği günden bu yana enflasyonun hızla arttığı Arjantin'de halk sıklıkla tükettiği sığır etini almakta bile zorlanmaya başladı. Son zamanlarda fırlayan sığır eti fiyatları ile birçok aile bunu karşılamakta zorlanıyor. Bu nedenle geleneksel beslenme alışkanlıkları da değişiyor. Arjantin'de orta sınıf vatandaşlar gazetelerden indirim kuponları toplamayı ve özellikle indirimli süpermarketlere tercih ettiklerini söylüyor. Vatandaşlar gıda fiyat enflasyonunun yanı sıra toplu taşıma maliyetlerindeki artışa da katlanmak zorunda. Ocak 2024'te Buenos Aires metro ücretleri yükseldi ve tek seferlik ücret ilk olarak 80 pesodan 110 pesoya fırladı. Yerel yetkililere göre bu fiyat Mart ayında 125 pesoya kadar yükselecek. Ortalama aylık maaşın 200 dolardan bile az olduğu Arjantin'de bu rakam döviz devalüasyonu nedeniyle hızla azalmaya devam ediyor. Yoksulluk sınırının 240 bin pesoya kadar yükseldiği ülkede asgari ücret artık temel yaşam ihtiyaçlarını karşılamada da çok yetersiz kalıyor. Öte yandan ülkenin yakasını borçlar da bırakmıyor. Arjantin 44 milyar dolar ile IMF'ye en fazla borcu olan ülke konumunda. Peki Milei'nin ekonomik reformları ülkeyi refaha kavuşturabilecek mi? Ülke tam dolarizasyon için hazır mı? Yeni hükümetin seçim zamanından beri benimsediği en önemli reform Arjantin pesosunun önemli ölçüde devalüasyonuna izin vermek ve ekonomisini kapsamlı bir şekilde dolarizasyon için hazır hale getirmek. Ancak henüz dolarizasyon için bir yol haritası açıklanmış değil. Dünyanın en önemli yatırım bankalarından Morgan Stanley'nin bir raporu Arjantin'in üretkenlik seviyelerinin, ekonomik canlılığının, döviz rezervlerinin ve tasarruf oranlarının dolarizasyon için hazır olmadığını söylüyor. Fakat bazı kaynaklara göre ülkede 400 milyar dolar gibi bir yatırımın yastık altında tutulduğu düşünülüyor. Ülkede 1989-2001 yılları arasında yaşanan el konma olaylarının ardından halkın bankacılık sistemine de pek güveni kalmış gibi durmuyor. Daha önce pesodan vazgeçen ve dolara geçen ülke %1300 olan enflasyon oranını ilk önce %20'ye, daha sonra %0'a çekmeye başarmıştı. Fakat bunu istikrarlı bir hale getiremeyen Arjantin'in yüzü sadece 10 sene güldü. Javier Milei seçimlerin kazanılmasının ardından yaptığı konuşmada Arjantin'in durumunun iyileşmeden önce kötüleşeceği konusunda vatandaşlarını uyarmıştı. Ancak durum bir süre sonra düzelmezse Milei hükümetine muhalefet yoğunlaşabilir, hatta görev süresini tamamlayamamasına bile yol açabilir ve yeni hükümet kendini sadece birkaç ay içinde Fırtınanın içerisinde bulabilir. Ekonomisini merak ettiğin ülkeleri yorum kısmına yaz ve daha fazlası için Z raporunu takipte kal.